Evet, değerli kardeşlerim, tasavvuftaki üçler, yediler, kırklar aslında buna ilaveten hadis diye nakledilen işte efendim ebdal hadisleri koca bir mecmua tutabiliyor. Anlatabiliyor muyum? Aktap, kutup efendim. Ki bunlar bütün bunlar bu 3, 7, 40, ebdal, aktap efendim vesaire bütün bunlar Hristiyan ilahiyatından bize geçmiştir. Bizim ilahiyatımızda yoktur. 3, 7, 40 efendim özellikle bu rakamsal şeyler özellikle Kabalizmden Hristiyanlığa, Hristiyanlıktan da bize geçmiştir maalesef. Düşünsenize, üçler yeryüzü konseyi, kainat konseyi efendim. Yediler efendim yeryüzü konseyi, kırklar da işte bölgeler konseyi. Yani yönetiyorlar bunlar. Ben çok hikayelerini dinledim bunların. Ve bunların yönettiği dünyada Müslümanlara zulüm eksik olmuyor.
Tasavvufta üçler, beşler, yediler, kırklar gibi rakamsal gibi şeyler Hristiyanlıktan bize geçmiştir söyleniyor. Doğru mu? Yok, bu hadis-i şerifler vardır. Efendime söyleyeyim, evliyaları, adetlerini anlatan Hristiyanlıktan bize geçmemiştir. Bakın hadis-i şeriften bir bakalım, bir iki tane hadis burada vardı. Bakın mesela burada Tebarani'den gelen bir rivayette Efendimiz şöyle buyuruyor. Yeryüzünde 40 tane evliya vardır. Onlar kalpleri İbrahim Aleyhisselam'ın kalbi üzeredir. Onların sebebiyle Allahu Teala yağmur gönderir. Onlardan biri ölürse Allahu Teala onun yerine başka birini geçirir. Bunu Tebarani rivayet etmiş. Yani şimdi bazıları böyle insanların kafasını karıştırıyor. Efendim mesela her şeyi Hristiyanlıktan gelmiş, Budizm'den gelmiş, efendim Yahudilikten gelmiş. Ya Allah'tan kork. Biri çıkıyor diyor ki sünnet olmak İslam'da yoktur, Yahudilerden gelmiş. Yahudilerde var, İslam'da yok. Ya Allah'tan korkun. İnsanların kafasını karıştırmayın. Bunlar özel yetiştirilmiş insanlar arkadaşlar. Bakın.
Ve iz ibtala İbrahim'e rabbuhu bi kelimatin fe etemmehunne ayetine bakın. Rabbi İbrahim'i bazı şeylerle imtihan etti ve imtihanı kazandı İbrahim. Ayetinin tefsirinde diyor bunlardan biri de sünnet olmaktı. Dönüyor aşağıya Buhari'den Müslim'de geçen hadis-i şerifte 5 şey fıtrattandır diyor Hazreti Resulullah. Bıyığı kısaltmak, koltuk altını temizlemek, haya yerini temizlemek, sünnet olmak diyor. Bunlar fıtrattandır. İslam'dandır, insanın yaratılışındandır diye Peygamber Efendimiz söylüyor. Ama insanların kafasını karıştırmakla mamur olan dış güdümlü insanlar getirip önümüze bunları çöp gibi atıyorlar. Dönüyor diyor ki recim ayeti Kur'an-ı Kerim'de yoktur, Yahudilerden gelmedir. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de recim ayeti vardı. Efendime söyleyeyim, yazılışı kalktı. Bakmanızı tavsiye ederim. Tefsir usulüne bakın. Kur'an ilmine bakın. Yazılışı vardı. Yazılışı kaldırıldı. Hükmü uygulandı. Peygamber aleyhissalatü vesselam yanına gelen Yahudilerden bir kadın bir erkeği de recm etti. Ve Medine'de de Resulullah aleyhissalatü vesselam recm cezasını uyguladı. Ama getiriyorlar önümüze Yahudilerden gelmiş. Bakın yine ne diyorlar? Üçler, beşler, yediler, 40'lar gibi rakamsal şeyler Hristiyanlıktan bize geçmiş. Hayır, bakın Resulullah aleyhissalatü vesselam söylüyor. Tabarani'de. Bir de bunlar diyor ki ya bunlar yeryüzünde nasıl tasarruf yapabilir? İşte söyledik. Ve bihim yunsarune, aşağıda da gelecek, Allah onların bereketiyle yağmur verir. Onların bereketiyle, sebebiyle yardım gönderir. Bu tasarruf değil midir? Şimdi aklen düşünecek olursak Allahu Teala meleklerden görevliler kılmamış mı? Bazısı yağmuru yağdırsın diye. Bazısı efendime söyleyeyim vahiy getirsin diye. Bazısı canları alsın diye, bazısı sura üfürsün diye. Bulutları sevk eden melekler vardır. Şimdi bunları Allahu Teala vazifelendirmiş. Bunları yeryüzünde de insanlara vazife veremez mi? Gök, yani meleklere vazife veren Allahu Teala insanlardan da bazısına vazife verebilir. Bu aklen mümkün olan bir şey. Yanlış bir şey olmayacak bir şey değil. Ya Allahu Teala istediğini yapamaz. Yapabilir. Meleklere de görev vermiş. Nasıl meleklere vermişse gökyüzünde vazife, yeryüzünde de bazı sevdiği kullarına Vermiş. Evet. Bakın Hilyetül Evliya'da Ebu Nuaym'den gelen bir hadiste ne diyor? Ümmetimin en hayırlıları her zaman 500 kişidir. 500 kişi. Bak burada da 500 rakamını söyledi. Ve Ebdal da 40 tanedir buyurdu. 500'den de eksik olmaz, 40'tan da eksik olmaz. Bu ayrı bir hadis. Deylemi'den gelen bir rivayette Ebdal 40 tane kadın, 40 tane de erkek ebdal evliya vardır buyuruyor. Bakın Tirmizi'de, Hakim'de, Ebu Nuaym'de gelen bir rivayette her yüzyılda bir fikulli karni, her yüzyılda bir ümmetimde sabikunlar vardır. Sabikun. Yani mesela bu sabikun kelimesini mutasavvıflar alıyorlar, diyorlar o sabikun bize göre gavstur. Şimdi bir şeyin hakikati, tamam mı? Lafız olarak farklı kategori yani kullanılabilir, farklı kelimeler türetilebilir. Ama onun hakikatine bakmak lazım. Mesela usulü fıkıh, usulü hadis, tefsir ilmi gibi kelimeler de Peygamber Efendimiz'in zamanında yoktu. İstilah dediğimiz şeyler sonradan çıkmıştır. Yani burada da gavs kelimesinin istilahı ya da kutup kelimesinin istilahı mutasavvıflar tarafından kullanılan ama hakikati var ola gelen şeylerdir. Nedir hakikati? Tirmizi'de, Hakim'de, Ebu Nuaym'de diyor ki her yüzyıl ümmetimde sabikun vardır. Yani öncü olan zat. Bu öncü olan zata da ehli tasavvuf gavs diyor, kutup diyor. Bu kelime sahabe zamanında, selef-i salihin zamanında bu kelime yok ama bu kelimenin vazifesini icra eden şahıs var. Biz ona tasavvuf ehli gavs diyoruz, kutup diyoruz. Niye? İnsanların ihtiyacını giderdiğinden dolayı biz ona bu kelimeyi söylüyoruz. Yani bu kelime gavs kelimesinin olmaması gavsun olmadığı anlamına gelmiyor. Bakın diğer bir hadiste her yüzyılın başında bu dini yenileyecek, bid'atları ortadan kaldıracak bir evliyayı Allah-u Teala gönderir diyor. Yine biz ona ne diyoruz? Gavs diyoruz. Bakın işte az önce söylediğim hadis-i şerifte Teberani'den gelen rivayette yeryüzü 40 kişiden eksik, o 40 evliya yeryüzünde eksik olmaz. Kalpleri İbrahim Aleyhisselam'ın kalbi gibidir. Febihim yuskavne, kainatta tasarruf yaparlar bunlar.
Onların bereketiyle Allahu Teala yağmur verir. Ve bihim yunsarune. Onların sebebiyle Allahu Teala yardımını gönderir. Evet, demek ki bu üçler, beşler, yediler, 40'lar gibi rakamsal şeyler Hristiyanlıktan bize geçmemiştir. İmam Ali'den gelen bir rivayette Ebdal Şam'dadır, Nukaba Mısır'dadır, Asaib Irak'tadır, Nukaba Horasan'dadır, Evtad da yeryüzünün bütün bölgelerindedir diye buyuruyor. Evet.